Alim sağ kanattan hücuma geçiyor. Alim ilerliyor.
Alim ilerleyemiyor, Alişan kesiyor, Alişan ilerliyor.
Getir topu buraya.
Yeter artık abi, söyleyeceğim sizi babama.
Ne olmuş? Babam sokağa çıkmayın dedi. Evde top oynamayın demedi ki.
Siz yok oldunuz uşaklar. Kafam kazan gibi oldu.
Kaç Alişan kaç.
Gözümde de arpacık çıktı.
Ne olmuş? O da mı bizim suçumuz?
Dur, dur. Kapıyı ben açarım. Heh, postacıdır mutlaka. Meryem'imden mektup var. Heh, ha, sen miydin? Niye geldin?
Bu ne biçim karşılama baba?
Meryem'inden mektup bekledi de.
Yolda postacıyı gördün mü ha?
Ha. Görmedim. Hem acelen ne senin baba? Mektubun bile varmamıştır daha oraya. Ne oldu, Fikret gelmedi mi?
Yok, gelmedi.
Cevdet'e gidilecekti.
Ben bilmiyorum.
Devre arası olmuştur. Alişan Ela'ya gidiyor.
Bir haber yok değil mi büyük baba?
Ne haberi Minu?
Alişan için.
Ha yok.
Hani karakola uğrayacaktın?
Uğradım, komiserle konuştum. Ne anasından haber var ne de yurtlarda boş yer varmış.
İyi de bu çocuk hep bizimle mi kalacak?
Sana ne zararı var ki?
Şşt, susun şimdi. Aa. Hey, kim kazandı maçı?
Ben!
<laughs> Telefon da mı etmedi Fikret?
He, etmedi. Onun işine akıl mı erer? Şu postacı da nerede kaldı he?
Alo? Ece ile görüşebilir miyim? Ece? Ne haber Ece? Evet ben. Ne yapıyorsun? Ben yeni bir öykü yazdım da belki okumak istersin diye. Bir yerde buluşsak?
Zamanı verirdi. Ahlaksız.
Size mi? Tamam, getiririm. Biliyorum. Bulurum bulurum.
Kızım sen ne yapıyorsun evlat?
Derlendi, derlendi.
Gömleğimi değiştireceğim. Şu tarağı bulsana.
Ha ha.
Kemençemin sapını da gülle donatacağım, da gülle
Acayip uşak he.
Sen de Serap hemşireye giderken kemençemin sapını.
donatacağım.
Sus.
<laughs>
Onu hatırlatma bana.
Sokağa çıkma, babam kızar.
Sokağa çıkmayacağım ki. Zaten dönüşte İpek ablaya Fransızca ödevimi göstereceğim.
Saçını ne yandan tarayacaksın?
Ortadan.
Işıklar birer birer söndü. Sonra bu sakin kıyı semtinin insanları sıcak düşlerle dolu uykularına daldılar.
Nasıl, beğendin mi?
Tabii beğendim. Özellikle de girişini. Çengelköy'ün güneşi Asya'dan doğar. İki kıtanın arasında bütün gün dinlendikten sonra Avrupa'ya doğru yol alır.
Zorlayıcı gelmiyor değil mi?
Yo, bana öyle gelmedi. Bu son yazdığın daha, nasıl söylesem, daha öykü gibi. Öncekiler biraz daha detaylı.
Baban da geldi Ece.
Daha bitmiyor mu işiniz?
Bir dakika anne.
İstersen bırakalım ha.
Acele etme. Diyecektim ki önceden yazdıklarında daha çok kendini ve aileni anlatıyordun. Artık diğer insanların iç dünyasına girmeye çalışıyorsun. Gerçekten yazar olma yolunda. Merhaba baba.
Merhaba canım. Kim bu delikanlı?
Alim sınıf arkadaşım.
Hoş geldin Alim.
Alim çok yetenekli. İleride ünlü bir yazar olacak.
Sevindim buna ama hazırlanmamız gerek artık, öyle değil mi?
Baba, konuşacağımız bir iki şey daha vardı.
İyi de geç kalıyoruz kızım.
Ben de gidiyordum zaten.
Başka zaman devam ederiz, olmaz mı Alim?
Tamam. İyi günler. Kolay gelsin Sermet amca.
Hoş geldin Alim.
İpek ablayla çalışacaktık da yok mu burada?
Yok, eve gitti.
Beni orada mı bekleyecek?
Kimseyi beklediği yok. Hazırlık yapıyor. Yolculuk hazırlığı.
Nereye gidiyor ki?
Amerika'ya gidiyor.
Nereye?
Amerika'ya.
Temelli.
Evet. O adamla evlenecek galiba. Hah, senin Fransız dersleri de suya düştü değil mi?
Yani Sermet amca bazen öyle laflar ediyorsun ki.
Biliyorum oğlum, biliyorum. Saçmalıyorum işte. Kendimde değilim.
Babam ne olacak şimdi? Mahvolacak öğrenince, yıkılacak.
Biliyor. Yıkılmış zaten zavallıcık.
Tabii ya. Biliyordu tabii. Onun için hali berbattı bu sabah.